Evet, bugün İnegöl Hocaköy'deyiz. Zihni Bey'le beraber kiraz, kiraz üreticimizle beraberiz. Merhaba Zihni abi.
Merhaba.
Şimdi öncelikle sormak istediğim, e, burada üretim yaptığınız kiraz çeşidinin ismi nedir?
Burada Napolyon çeşidi var. Yalnızca Napolyon çeşidi var.
Evet.
Yalnız bu Napolyon çeşidi iki çeşit. Yani bir tanesi erken oluyor, elimde gördüğünüz gibi, bir tanesi de geç oluyor.
Evet.
Ve şu geç olan benim yanımda daha kaliteli, daha düzgün, daha albenili ve daha sağlam, yola daha dayanıklı.
Evet. Peki diğeri normal Napolyon.
Diğeri piyasada olan normal bildiğimiz Napolyon çeşidi, sıfır dokuz yüz, ziraat dokuz yüz dediğimiz çeşidi.
Evet.
Ama bu da aynısı. Artık geninden mi, genetiğinden mi farklılık gösteriyor. Çiçeklenmesi geç, olumu geç.
Evet.
Zaten görüyorsunuz elimde de farkı.
Evet, bu daha açık bir renk. Bu diğeri normal olan daha koyu bir renk.
Evet, bunun evet bunun daha hasatına nereden baksanız bir hafta veya beş altı gün gibi bir zaman var.
Evet.
Bu aslında hasat olmaz günü gelmiş. Daha bekletiyoruz ama artık beklememesi gerek. Piyasaların bozukluğundan dolayı bekletiyoruz mecburiyetten.
Evet. Peki e, bu bahçede uyguladığınız dikim aralığı nedir?
Bu bahçe e, on metre arayla uygulanmış bir bahçe. Küçük bir alanda.
Evet.
Aslında bunlar başka bir çeşit üzerine dikilmişti. E, bu geççi çeşidi ben keşfettim. Dedemden kalma bir çeşitti bu.
Evet.
Bir taneydi bu bizde anacı. Ölmesin dedik.
Soyunu devam ettirmek için.
Soyunu devam ettirmek için tuttuk o bu çeşitleri bozduk. Bunlardan açladık. Açladıktan sonra bizim ana çeşidimiz iki sene sonra öldü.
Evet.
Kurudu. İyi ki haşlamışız diyorum. Gerçekten çok kaliteli bir Napolyon çeşidi.
Evet.
Çok güzel, dayanıklı bir çeşit.
Yani pazarda size katkı sağlayacak bir şey oldu diyorsunuz.
Yani evet. Kesinlikle, kesinlikle. Ve bir de şu var ama. Tercih hakkı olarak şöyle de yapılabilir. Mesela bir insan büyük bir bahçe kuracağı zaman beş yüz ağaçlık, bin ağaçlık veya ne bileyim büyük bir bahçe test edeceği zaman alternatif var bence. Yarısını bu çeşitten, yarısını bu çeşitten kurabilir.
Evet. Daha geçici, daha erkenci.
Niye? Evet, niye derseniz bu hasa, bunu hasat ederken bahçenin bir tarafından bu tarafı karartmamış olur. Sonra bu tarafa geçmiş olur.
Hmm. Anladım.
Benim düşünce tarzım aslında bu. Ben bugün büyük bir bahçe kuracak olsam yarısını bu çeşitten, yarısını bu çeşitten kurarım.
Anladım.
Çünkü bu tarafı hasat ederken bu tarafı olgunlaşmaya anca döner.
Fakat bu e, değişiklik gösteren çeşit dediğiniz herhalde bu İnegöl çevresinde çok yaygın bir şey değil yani.
Yok, değil.
Sadece sizde herhalde.
Ben kendimde olduğumu biliyorum. Hiçbir yerde rastlamadım, görmedim.
Evet.
Çok değişik bir çeşit, çok geçleniyor. Ve bir de şu var. Beyaz Star, Star Gold dediğimiz çeşidin bunu döllediğine inanıyorum. Çünkü ikisinin çiçek açış periyodu aynı anda açıyor. Bununla beraber aynı anda açmıyor.
Evet.
Bu çiçeğin dölleme olayı bittikten sonra, dozlaşma olayı bittikten sonra Beyaz Star Gold açmaya başlıyor.
Evet.
Bununla beraber.
Bununla beraber tozlamaya yetişiyor diyorsun.
Evet, tozlamaya bu yetişiyor.
Evet.
Bunu tozladığına inanıyorum.
Evet. Peki e, normal Napolyon için sorayım. Yani beğendiğiniz, en çok beğendiğiniz çeşidin yönü neresidir? Yani çeşitte sizi etkileyen yön nedir?
Bence iriliktir. Sapın kalınlığıdır. Kirazın sağlamlığıdır. Üç tane faktörü var.
Evet.
Kiraz sapın kalınlığı, irilik faktörü ve sertliktir. Yani bunları üçünü bir arada taşıyorsa bir ürün gerçekten kesinlikle.
Pazarda pay bulur her zaman. Ve geliri daha fazla olur diyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Bu gevşemeye başlamış bakın.
Evet.
Bu evet, daha bu sertliğini koruyor ve piyasaların daha güzel olacağı bir zamana ihracatçılar daha şu anda gelmediler.
Diğeri halen de normal olan daha sertliğini koruyor. Evet.
Ve şu benim için bir şanstır. Gelmedikleri bekliyoruz. Pazar diyorlar, pazartesi diyorlar geleceğiz. Ama bunu bekletemeyiz artık. Bunu ucuz pahalı piyasaya yolacağız.
Bunu iç piyasada değerlendirirken bunu diğerlerine pazarlayabiliriz.
Bunu iç piyasaya değerlendirirken bunu ihracata pazarlayabileceğiz.
Evet. O güzel bir yön.
Evet.
Peki e, bugün farklı bir bahçe, kiraz bahçesi oluşturmak isteseydiniz, farklı bir çeşit seçer miydiniz ya da sizin şu ana kadar yaptığınız araştırmalara göre normal bu Napolyon çeşidi haricinde yeni bir kiraz bahçesi mi oluşturdunuz yoksa mevcut çeşidinize devam mı ederdiniz?
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey, kendim için konuşacak olursam sadece kendim için bahçelerimiz, tarla bizde kısıtlı. Yani geniş arazilerimiz yok.
Evet.
Yani işin kısası bizim bir atımlık barutumuz var.
Evet.
Bunu hedefe tutturmamız lazım. Tutturamazsak olmaz. Onun için Napolyon derim. Şu elimdeki çeşit.
Evet.
Ama ki büyük bir arazi sahibi, büyük bir bahçe kuracaksa çeşitlilik öneririm. Çünkü imkan var.
Farklı olum zamanlarında.
Tabii farklı, hem Napolyon'un farklı çeşidini kurarım, iki çeşidini kurarım. Hem başka daha çeşitlere de yönelirim.
Evet.
Çünkü ilk baştan başlayıp sonuna kadar bir kiraz pazarına girmek lazım. Bir tüccara ben elimde kiraz var dediğim zaman kamyonunu doldurabilmeliyim.
Evet.
Yani onun ihtiyacını karşılayabilmeliyim ki çeşitliliğe yönelmeliyim.
Evet.
Onun için çeşitlilik diyorum.
Peki, evet.
Ama arazisi geniş olan için.
Peki e, bodur bir bahçe tesis etmek ister miydiniz?
Şimdi tabii gönüller ister ki edelim, tesis edelim. Erken meyveye geliyor falan ama sonuçta bizim bu topraklarımız çok ağır.
Evet.
E, mantara yakalanıyor. Mesela şu e, kiraz ağacının kökü gapaltıdır.
Evet.
Kıyıda da var gapaltılar, öbür kıyıda da. Bunları biz başka bahçeden söktük getirdik bu şekilde.
Hı hı.
Ve söktüğümüzde on dört on beş tane söktük. Kimilerin köklerinde de kanserli köklerde. Bizim bu topraklarımız ağır, boduru taşımıyor.
Evet. Hastalık bulaştırılabiliyor çok kolay.
Hastalık bulaştırabiliyor. Kendi bizim topraklarımız havalanmıyor. Yani geçirgen toprak değil.
Anladım.
Suladı, evet, suladığımızda, su verdiğimizde bir hafta biz toprağımıza giremiyoruz.
Killi ağır toprak. Evet. Geçirgenlik de çok az.
Geçirgen, evet, çok az. Onun için ağır toprakları sevmiyor bodur.
Anladım.
Kendim için bodur düşünmüyorum.
Anladım.
Denedik, olmadı.
Peki e, bu Napolyon çeşidinin e, ağaç başı verimi nedir? Yani sizin şu anki bahçenizdeki ağaçların ağacın yaşı kaçtır ve verimliliği nedir ağaç başı?
Şimdi bu ağaçların kökleri on yaşında, köklere.
Anaç kısmı yani.
Anaç kısmı on yaşında. Üstleri sekiz yaşında. Biz bunları ilk ektiğimiz sene bir yanlış budama yaptık. Yanlış budamadan dolayı taçını tam oluşturamadık.
Evet.
Tam oluşturamadığımız için verimden de kaybımız var. Bazı bazı dallarda boşluklar yarattırdık.
Evet.
Onun için verimimiz biraz düşük ama ağacın geneline baktığında şu ağacın kapasitesi normalde şu Napolyon'dan iki yüz kilo yapacaksa şu Napolyon'dan iki yüz elli kilo kadar üzerinde kiraz var şu anda veya üç yüz kiloya yakın kiraz var üzerinde.
Evet.
Yani verim çok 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 güzel ve şeyden de belli oluyor ki, daldan da belli oluyor ki verimi çok güzel ve her sene aynı düzeyde verimi yakalayabiliyor.
Dallardan. Evet. Evet. Peki bu bahçeyi ilk tesis ettiğinizde yani birinci yaşında yani üreticiye bilgi vermek adına soruyorum bunu.
Evet.
İlk yaşından işte iki üç yaşına kadar verimlilik nasıl değişiyor Napolyon'da?
Napolyon da o o bodurluğuna, şey, anacına bağlı.
Yeni tesis ettiğinizde yani bahçenin.
Klasikte ekerseniz beşinci senesinde, dördüncü sene, beşinci senesinde ama budamaya bağlı bu da.
Evet.
Budamanın az önce söyledim ya, yanlış bir budama yaptık. Yanlış budamadan dolayı hatalarımız oldu. Geç verime de yattı o yüzden.
Evet.
Budamayla birlikte klasik ekerseniz dördüncü, beşinci yaşında kiraz almaya başlarsınız. Ama bodur anaçlara dönerseniz bodur anaçlarda üçüncü senesi verim almaya başlarsınız. dördüncü, beşinci senesi ticari amaçlı verim almaya başlarsınız.
Evet.
Ama klasiklerde bir de şu var. Klasiği şu anda verime yatırdığında e, öyle ki bu ağacın ömrü çok uzun olacağı kesin.
Evet.
Yani benim çocuklarıma, belki torunlarıma bile kalabilir Allah ömür verirse.
Evet.
Ama bodur bahçesinde ben bunu göremiyorum. Bodur köklü anaçlarda ben bunu göremiyorum. Mutlaka bir gün bir yerden bir hastalık yakalayacaktır kökleri, hassas. Bizim bu topraklar için söylüyorum ama.
Ağır topraklar için.
Ağır topraklar için söylüyorum.
Anladım. Peki e, hasattan sonra elde ettiğiniz e, kirazları bu iç piyasada olsun ya da e, röportajdan önce görüşmüştük. İhracata yönelik kiraz e, satışınız oluyor.
Evet.
Bununla kıyaslama yaptığınızda sizin ürettiğiniz Napolyon çeşidinin hem iç piyasada hem dış piyasaya verdiğinizde yani nasıl bir pazar payı var? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Şimdi şöyle bir şey. Geçen sene ben bu kirazı ihracat üç buçuk milyona alıyordu. Yani üç buçuk liraya.
Evet.
İç piyasaya da üç buçuk liraya verdim.
Halci bana dedi ki kirazın kalitesinden dolayı ihracata götürme dedi. Aynı parayı ben yazayım.
İç piyasaya verelim.
İç piyasaya ben kendime götüreyim dedi. Hale yolladı.
Hı hı.
Ve halde marketlere sattı. Ve her gün de arkasından talep geldi ki aynı kirazdan yollayın diye.
Evet.
Onun için ki ticari payı çok güzel. Bu değil ama. Bu o kadar değil.
Bu yeni elde ettiğiniz...
Evet, şu, şu çeşit gerçekten ayrı bir çeşit. Özelliği nedir bunun araştırılması gerek. Ben kendi çapımda bakıyorum, hiçbir yerde aynı çeşitten göremiyorum.
Evet.
Onun için özelliği var benim için bu kirazın.
Anladım.
Yani gözle görüyor zaten.
Anladım. Peki e, şeyi sormak istiyorum. Şimdi bu kiraz bahçesinde gerek budama olsun, gerek gübreleme olsun, gerek hastalık ve zararlılar olsun.
Evet.
Yani özel hastalık ve zararlı olarak gözle gördüğünüz bir araz bahçenize nedir?
Valla o konuda bilgimiz köy dahilinde var. Bilgilendirildik. Önce, eskiden böyle değildi. Eskiden sıradan ilaçları atardık. Elmadan artan ilacı atardık. Armuttan artan ilacı atardık. Ama şu anda artık sekiz on senedir hep e, istenilen ilaçları, kalıntı bırakmayacak ilaçları atıyoruz.
Evet.
Kesinlikle. Onun için bir sıkıntı yaşamıyoruz. İç kurdu olsun, ne bileyim e, şanzuzu olsun, e, yaprak delen olsun. Hiçbir sıkıntımız olmuyor aşağı yukarı.
Yani ilaçlı mücadeleyle hastalık ve zararları egale edebiliyorsunuz yani.
Egale edebiliyoruz ve o kadar sık ilaçlamada değil. Doğru ilacı doğru zamanda kullanıyorsak,
Evet. Kalıntı maddesi bırakmadan.
kalıntı maddesi bırakmadan kullanıyorsak hiçbir hasar, hiçbir e, zarar meydana getirmeden telafi edebiliyoruz biz bu işi.
Hı hı. Anladım. Peki e, budama olarak nasıl bir teknik uyguluyorsunuz bahçenizde?
Budama olarak ağacın gerektiği şekilde bir budama tekniği yapıyoruz. İşte dedim ya baştan biz bunlara bir yanlış budama yaptığımız için aynı sistem gidemiyoruz artık.
Evet.
Yani bazı yerlerde dal eksik olduğu için bazı yerlerde dal bırakmamız gerekiyor ekstradan. Bazı yerleri daha aşağıya düşürmemiz gerekiyor. O da ağacın tekniğine göre, ağacın tipine göre yapıyoruz yani. İyi de yaptığımıza inanıyorum.
Evet. Peki gübre, gübreleme e, süreci nasıl işliyor bahçede?
Gübreleme açıkçası söylemek gerekirse bizde toprak analizi falan yaptırdığımız yok.
Evet.
Ağacın biz tipinden, verdiğimiz bir önceki seneki gübrenin cinsine göre, bir sonraki seneye göre. Ama açıkça bir defa aşırı bir gübreleme de yapmıyoruz zaten.
Evet.
Ben mesela şuraya bir bu sene gübreleme yaptım.
Anladım.
Bir bu sene gübre ismi vermeyeyim. Bir tek o bu sene ilkbaharda gübreleme yaptım. Daha bir daha gübreleme yapmadım.
Yok, söylemenize bir sakınca yok.
Yok. Ondan sonra yapraktan birkaç yaprak gübreleri veriyoruz. Bazı iz element eksikleri oluyor. Kirazda genelde bu çok yaşanıyor.
Evet.
Bu iz elementleri için bazı yapraktan uygulamalar yapıyoruz.
Çinko falan mı veriyorsunuz?
Evet, çinko veriyoruz. Bazı kombilerden veriyoruz mesela.
Evet.
E, demir eksikliği çok yaşıyor kirazlarımız bazı bazı. O demir eksikliğinle mücadele ediyoruz.
Meyve tutumuna etki ediyor herhalde değil mi bu iz elementlerin eksikliği?
Tabii bu sene bu sene sen şeyle mücadele ettiğimizde, iz element eksikliğiyle mücadele ettiğimizde bir, bir sonraki yıla daha dirençli girebiliyor ağaç.
Evet.
Mevsime, sezona. Onun için etmemiz gerekiyor. Eğer biz bu işi yapıyorsak, yapmak istiyorsak ekip terk etmememiz gerekiyor, bakmamız gerekiyor.
Evet.
Takip etmemiz gerekiyor açıkçası.
Anladım. Peki Zihni abi sana teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bu kadar mıydı?
Sana hayırlı bol kazançlar diliyoruz.
Sağ olasın.